Merhabalar. Her zaman olduğu gibi yine bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz ikinci sınıf tartma. Evet, tartma bizim nerede işimizi yarıyor? Hep beraber bir düşünelim. Evet, ben bugün pazara gittim. Pazara gittiğinizde tartmayı mutlaka kullanıyorsunuz. Gittiğinizde domates almanız gerekiyorsa diyorsunuz ki ben 2 kilo domates almak istiyorum. Orada bir tartı var. O tartıda tartılıyor ve size veriliyor. Karşılığında da sonra para veriyorsunuz. Ya da yine karpuz almak istiyorsunuz, salatalık almak istiyorsunuz ya da patlıcan Evet orada sürekli bunu kullanıyorsunuz ya da bakkala gittiniz bakkaldan anneniz yarım kilo ya da bir kilo ya da iki kilo şeker almanızı söyledi. Gidiyorsunuz ve üzerine bakarak iki kilogramlık bir şeker alabiliyorsunuz. Ya da bakkalda satılan her şeyin üzerinde kilogramla ya da gramla alakalı şeyler zaten mevcut. E biz bunu burada da kullanıyoruz. Ya da peynir alırken yoğurt alırken üzerinde mutlaka yazıyor. Her şey o şekilde kütle ağırlık sembolüyle gösteriliyor. Şimdi burada şu önemli tartmada ben size bazı konulardan bahsedeceğim. Mesela kütleden bahsedeceğim. Kütle nedir biliyor musunuz? Kütle aslında bizim ağırlığımızdır. Yani aklımıza gelen her nesnenin bir ağırlığı vardır. O ağırlık da o nesnenin aynı zamanda kütlesidir. Yani kütle eşittir, ağırlık demektir. Evet tartmayı günlük hayatımızda biz kullanacağız. Günlük hayatımızda kullandığımız bir işlemi de matematik dersinde öğrenmiş olacağız. Bu hayatımız boyunca bizim işimize yarayacak bir konu olacak. Dikkatli bir şekilde dinler. Daha sonra da farklı kitaplardan etkinlikler yaparsanız, problemler çözerseniz bu konuyu çok iyi bir şekilde anlamış olacaksınız. Evet hep beraber bakalım isterseniz. Bir tane bisikletimiz var ve yanında da bir tane motorumuz var. Evet soruya bakalım neymiş? Hangisi daha ağır? Evet bakalım hangisinin daha ağır olduğunu düşünelim. Şimdi biz bisikleti biliyoruz. Bisikleti tekerimizle kaldırabiliriz. Ama motoru kaldırabilir miyiz? Hayır. O zaman ağır olan hangisidir? Tabii ki motor. Evet, bir diğer soruya geçelim. İsterseniz bir tane motorumuz var ve bir tane de arabamız var. Şimdi bakalım hangisi daha ağır? Cevaba bakalım. Hangisi olabilir? Siz söyleyin. Tabii ki araba olması gerekiyor. Evet, bir diğer soruya bakalım. İsterseniz bir tane araba, bir tane kamyonumuz var. Bakalım hangisi daha ağır? Hangisinin daha ağır olduğunu hep beraber bulalım. Bakalım. Tabii ki kamyon daha ağırdır. Evet bir tane karpuzumuz ve bir tane kirazımız var. Hemen sorumuza bakalım. Hangisi daha hafiftir? Tabii ki kiraz daha hafiftir diyeceğiz. Evet Kaan'ın pazardan kaç kilogram domates aldığını bulalım. Bakalım domatesleri koyduk. Evet karşısına 1 kilogram koyduk. Evet şu anda terazi dengede. O zaman ne diyeceğiz? Domatesler 1 kilogram gelmiştir diyeceğiz. Devam edelim. Kemal'in pazardan kaç kilogram karpuz aldığını bulalım. Bakalım. Karpuzu koyduk ve terazi aşağıya doğru indi. Şimdi karşısına kilogramlar koyacağım ben. Kaç kilogram bilmiyorum. Evet. Ve şu anda terazi dengede. Evet, bunu hep birlikte bulalım. Bakın, bir tane 2 kilogram var orada. Artı bir tane daha 2 kilogram var. Artı bir tane de 1 kilogram var eşittir o zaman ne olmalı? 2 4 Ve 5 kilogram Olmalı Evet burası bir manav domates 7 TL karpuz 5 kayısı 3 üzüm 8 TL Hemen bakalım 4 kilogram domates alan bir kişi Manava kaç TL ödeme yapmalıdır Hemen bakalım domatesin kilosu kaç lira 7 TL O zaman 4 kilogram alacağına göre 4 kilogram çarpı 7 TL eşittir. 4 kere 7 28 Evet 28 TL ödeme yapması gerekiyor. Bir başka soruya geçelim isterseniz. 10 kilogram karpuz alan bir kişi manava kaç TL ödeme yapmalıdır? Karpuzun kilogramı 5 TL. Evet o zaman ne yapacağız? 10 kilogram çarpı 5 TL eşittir. 10 kere 5 50 Türk lirası eder. Evet bir diğer soruya bakalım. 5 kilogram kayısı alan bir kişi manava kaç TL ödeme yapmalıdır? Kaysa'nın kilosu 3 TL olduğuna göre 5 kilogram çarpı 3 TL eşittir. 5 kere 3 15 Türk lirası ödemiş olur. Evet bir diğer soruya bakalım. Bir diğer soru 3 kilogram üzüm alan bir kişi Manava kaç TL ödeme yapmalıdır? Üzümün kilosu ne kadardı? 8 TL. O zaman 3 kilogram çarpı 8 TL eşittir. 3 kere 8, 24 Türk lirası ödemiş olur. Bir tane terazimiz var. Bir tarafında domates ve diğer tarafında 2 kilogramlık 2 tane kilogram var. Ve bir tane daha terazimiz var. Yine domatesler var. Ve diğer tarafında 2 kilogramlık bir tane kilo var. Evet sorumuz nedir? Hangisi daha ağırdır? Evet bakalım hangisi daha ağırdır? Bir düşünelim. 2 tane terazi var. ikisi de dengede. E, burada yapmamız gereken şey şu. Birinci terazide tabii 2 tane var ama 1, 1, 2 kilogram yapar. Diğeri de 2 kilogram yaptığı için ne diyeceğiz? Evet. İkisi birbirine eşittir diyeceğiz. Evet diğer arkadaşın da, da Ali ve burada da Ceren var. Ayşe 33 kilogram. Ali 42 kilogram. Ceren ise 25 kilogram. Evet burada bakalım. Ceren'in kütlesi kaç kilogramdır? Zaten söylemiştik. Kütle ne demektir? Ağırlık demektir. Evet. Ceren'in kütlesi 25 kilogramdır. Evet bir diğer soru alinin kütlesi kaç kilogramdır? Alinin kütlesi tabii ki 42 kilogram yani ağırlığıdır aynı zamanda kütle. Bir diğer soru ise Ayşe'nin kütlesi kaç kilogramdır? Tabii ki Ayşe'nin kütlesi 33 kilogramdır. Elvin'in kütlesi 27 kilogramdır. Hatice'nin kütlesi ise Elvin'in kütlesinden 8 kilogram daha azdır. Buna göre ikisinin toplam ağırlığı kaç kilogramdır? Azdır dediğine göre 27'den 8'i çıkartırsam evet sonucu bulabilirim. Bakalım 27 eksi 8 7'den 8 çıkmaz komşuya giderim. Bir onluk alırım. Burası 17 olur. Orada 1 kalır. 17'den 8 çıktı. 9 kalır. Biri de direkt aşağı indirdiğimde 19 cevabını almış olurum. Bu atiyenin kütlesiydi tabii ki. Şimdi elbinin Kütlesiyle Hatice'nin kütlesini toplarsam sonucu bulmuş olurum. 27 neydi? Elvin'in kütlesi. 19 neydi? Hatice'nin kütlesi. Toplayalım. 7 9 daha. 16. 16'nın 6 6'sı elde var. 1. 1 2 daha. 3. 1 daha. 4. Toplam kütlesi ikisinin 46 kilogramdır. Bir pazarcı pazarda satmak amacıyla 90 kilogram karpuz alıyor. Pazara çıkınca bu karpuzların 48 kilogramını satıyor. Geriye kaç kilogram karpuzu kalmıştır? Karpuz azaldığına göre çıkartma işlemi yapacağız. Nereden biliyoruz karpuzun azaldığını? Pazara çıkarken 90 kilogram karpuzu vardı. Eve geldiğinde 48 kilosunu satmıştı. Geriye kalan karpuzunu merak ettiği için biz de bu işlemin cevabını yapacağız. Evet 90 karpuzun kütlesiydi. 48 ise satılan karpuzun kütlesi. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gideriz bir onluk alırız. 10 olur. 9 da 8 kalır. 10'dan 8 çıktı. 2. 8'den 4 çıktı. 4 kalır. Bu nedir? Pazarcının geriye kalan karpuzudur. Bu da 42 kilogramdır diyeceğiz. Evet Görkem, Mehmet Ali ve Mehmet'in kilolarını öğrenmek istiyoruz. Mehmet Ali Mehmet'ten 4 kilogram ağır. Görkem'den 6 kilogram hafiftir. Mehmet 28 kilo olduğuna göre Görkem kaç kilogramdır? Evet biraz karmaşık gibi gözüküyor ama her şeyi sırasıyla yaparsanız soru aslında çok kolay bir soru olacak. Bunu da göreceksiniz. Öncelikle Mehmet'in kilosu ne kadardı? 28 kilogramdı. Biz bunu biliyoruz. Evet soruya tekrar bir bakalım. Bakın neydi? Ne demiştik? Mehmet Ali Mehmet'ten 4 kilogram ağır demiştik. O zaman ne yapmalıyız? Mehmet Ali'nin kütlesi Mehmet'ten 4 kilogram ağırsa, 28'e 4'ü toplarsam, evet Mehmet Ali'nin kütlesini bulmuş olurum. Bakalım 28'e 4'ü toplayalım. 12, 12'nin ikisi de var. 1, 1, 2 daha, 3. Sonucumuz 32. Evet görkeme bakalım. Neydi? Mehmet Ali görkemden 6 kilogram hafif olduğuna göre görkemin kütlesini bulacaktık. E, Mehmet Ali'nin kütlesini biliyoruz. Kaçtı? 32. E, görkemden 6 kilogram hafif olduğuna göre 32'ye ben 6 eklersem görkemin kütlesini bulmuş olurum. 2, 6 daha. 8. 3'ü de direkt aşağı indirdiğimde görkemin kütlesinin 38 olduğunu bulmuş olurum. Evet Nehir bir paketi 3 kilogram olan çileklerden 7 tane almıştır. Nehir toplam kaç kilogram çilek almıştır? Bakalım. Burada tane dediği için çarpma işlemi yapabiliriz. İşlemi yapalım. 7 çarpı 3. 3 kere 7 21. 21 kilogram almıştır. Berra'nın 95 kilogram elması vardır. Berra önce 13 kilogram ve daha sonra ise 23 kilogram elma sattığına göre Geriye kaç kilogram elması kalmıştır? Bunu iki farklı yoldan size göstereceğim. Hangisini kullanmak istiyorsanız o size kalmış. Evet bakalım. Önce satıklarını toplar. İlk elmadan çıkartırım. Bakalım. İlk sattığı kaçtı? 13. İkinci 23. İkisini toplayalım. 3, 3 daha 6. 2, 1 daha 3. Yani 36. Bu satılan toplam elmadır. Şimdi bakalım devam edelim. 95 kilogram elması vardı. 36 kilogramını satmıştı. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gidelim. Komşudan bir 10'luk alırım. 15 olur. 9 da 8 kalır. 15'ten 6 çıktı. 9 kalır. 8'den 3 çıktı. 5 kalır. İkinci yolu size göstermek istiyorum. İkinci yolda ise tek tek çıkartabilirim. 95'ten öncelikle 13 çıkartacağım. İlk elma 13 kilogramlı satılan, 5'ten 3 çıktı, 2 kalır. 9'dan 1 çıktı, 8 kalır. Evet, 82'den 23'ü çıkartacağım. 2'den 3 çıkmaz. Komşuya gidelim, bir onluk alırım. Burası kaç olur? 12. 8'de 7 kalır. 12'den 3 çıktı, 9 kalır. 7'den 2 çıktı, 5 kalır. Sonucumuz yine aynı. Hangi yolu tercih etmek istiyorsanız tercih size kalmış ama birinci yol daha mantıklı gibi gözüküyor. Bir bakkalın elinde 49 kilogram fasulyesi vardı. Fasulyenin 27 kilogramını sattığına göre geriye kaç kilogram fasulyesi kalmıştır? Evet toplam fasulyeden sattığı fasulyeyi çıkartırsam sonucu bulabilirim. 49'dan 27'yi çıkartalım. 9'dan 7 çıktı. 2 kalır. 4'ten 2 çıktı. 2 kalır. Evet 22 kilogram kalan fasulyesidir. Evet 1 kilogram bezelye, 1 kilogram turşu, 2 kilogram reçel ve 5 kilogram unumuz var. Ürünlerin kütlelerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Bakalım 1 kilogram bezelye eşittir 1 kilogram turşuya. O küçüktür. 2 kilogram. Reçelden o da küçüktür. 5 kilogram undan. Yani sıralamayı bu şekilde yapmış olacağız. Tartmayı anlattığımız videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.